Serbest, serbest.
Evet, 27 Ağustos 2021 Cuma günü şu anda Gerze'de bir tır yanaştı. Bu tır üzerinde Bozkurtlu kardeşlerimize geçmiş olsun yazıları var. AFAD'ın kolileri var.
Geri gel, ileri git, geri gel.
Bir tır dolusu malzeme getirildi ve insanlara dağıtım yapılıyor. Gerze'deyiz. AFAD yardımları, afet bölgesine gitmesi gereken yardımlar şu anda Gerze'de. Şu anda belediyenin tahsis etmiştiği yere doğru geçiyoruz. Burada boşaltılan koliler var zaten. Görülüyor. Hepsi boşlanmış. Buradaki depoya yığılmış durumda. Buradaki depoda da Van Belediyesi'nin göndermiş olduğu yardım kolileri görülüyor. Geçmiş olsun yazıları. Van Belediyesi.
Pazartesi yazacağım abi. Pazartesi kayıt olacaksın o zaman. Tır geldi, tır boşaldı.
Burada çuvallara donduran insanlar, kolilerle gidenler. İşte burada koliler. Bu şekilde doldurulanlar. Karşıya stok yapanlar. Ki biz canlı yayına geçene kadar zaten taksilerine götürüp gönderim yapmışlar. Ne olduğu belli değil. Az önce sosyal hizmetler görevlisi buradaydı. Ben ne olduğunu bilsem diye söyledi bana. Ne olduğunu sorduğunda gördüğünüz gibi kolilerimiz burada. Nedir ne değildir, kimlere verilir, ne şekilde verilir belli değil. Durumumuz budur. Şimdi afet bölgesine giden yardımların afet yaşamamış bir yerde olması, oradaki insanların hakkının burada dağıtılması soru işareti. Tamam, ihtiyacı olan insanlar illaki yardım görecektir ama bunu sosyal hizmetlerin kendi bünyesinde ya da belediyenin